Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele 3 renk kullandım. Çimenli, şöyle fıstık yeşiline yakın bir renkle ve motiflerine de turuncu ile krem rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu 3 rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine 2 renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 numaraya yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Ben daha önce yaptığımdan dolayı şöyle 3 tane yerleştirdim ve şimdi 4. ile devam edeceğim. Şöyle yeni başlamış gibi ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Ve hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra yeniden giriş yapıyorum arkadaşlar. İpsiz ipimi alıp çektim ve kapattım. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Bununla beraber dördüncü pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim modeli sizlere anlatmak amacıyla. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çektikten sonra iki kez doluyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra aynı kutucuğa ikinciye giriş yapıyorum arkadaşlar. Hemen sıradakine yine ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım ve bununla 6. oldu. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4 ve 7. 7 tane zincir çektikten sonra modeli ters çeviriyorum ve ilk yaptığım şu trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir tane zincir modeli ön yüze çevirdim ve bir kez doladım, oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum ve 2 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden bir zincir ve bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra 2 ve sonra 2 çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Bu arada şu anda yaprağını yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan bir zincir ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 5 tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve bir zincir çektikten sonra iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce bir ve sonra ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir çekiyorum arkadaşlar ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Yine önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektikten sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane pırpır yapmış oldum sırayla. Şimdi son yaptığım trabzana sık iğne dolgusuyla 8 tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. 8 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle yaprağını yapmış oldum. Ve şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. Hemen tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 tane zincir çekip 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpır yapımıyla devam ediyorum. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane de sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 3 zincir, 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemi, pardon, üçlü trabzan yaptım.
Ardından 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve yine bir tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla ara boşluğuna 4 tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Bugün sizlere hazırladığım model çıtı pıtı bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Çimenini yapmış oldum. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle ipimi bir ilmekle bağladım ve şimdi modeli alıyorum. Ters çeviriyorum arkadaşlar. Modelde yaprağımız vardı arkadaşlar. Yaprağı şöyle bitirdikten sonra şu bölüme sık iğne işlemiyle dolgu yapmıştım arkadaşlar. Ardından yuvaya yine sık iğne dolgusuyla giriş yapmıştım. Şimdi o araya giriş yapıyorum şöyle. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum buraya. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 10 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincir. 10 tane zincir çektikten sonra 5 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ve 10 zinciri sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir kez doladım. 10 tane zincir bu arada yuva oldu arkadaşlar. Yuvaya giriş yapıyorum ve bir kere de kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve bir kere de kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve bir kere de kapattım arkadaşlar. 13 tane dolgu yapacağım bu şekilde. Bir kez doluyorum ve bir kez çekip kapatıyorum. Ve 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve bu 13 oldu. 13 tane dolgu yaptıktan sonra ipimi ilk bağladığım bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar yeniden sık iğne işlemiyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektikten sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar.
Ve şöyle 1, 2, 3. Üçüncüye giriş yapıyorum arkadaşlar. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yeniden 9 tane zincir çekiyorum. 4, 6, 8 ve 9. Ve işlem aynı. Yine 1, 2 ve 3.'ye giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Bunun gibi 3 tane daha yapacağım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İşlem aynı. Üçüncüye giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 9 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve bu 9 oldu. Yine üçüncüye giriş yapıyorum. Ve yine 9 tane zincir ve 9. Şimdi 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Bir zincir çektikten sonra giriş yapıyorum. Hemen 9 tane zincirden oluşan bölüme sıradakine ve 1, 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 5 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Ve bu 5. oldu. Şimdi ikinciye giriş yapıyorum. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra işlem aynı. Yine 2 zincir çekip pırpır yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Her birine 5 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. Buraya da aynı işlem, aynı şekilde 2 zincir çekerek sık iğne ile kapatıyorum. Bugünkü modelimiz hem kolay hem çıtı pıtı bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ben beğenerek yaptım. Ve beğendiğim modelleri genelde sizlere hazırlayıp ve küçük değişiklikler yaparak anlatıyorum arkadaşlar. Hemen hemen tüm modellerimde aynı şekilde ve bu modelde onlardan bir tanesi.
Yine buraya da son yuva bu arada. 5 tane iki zincirden oluşan pırpırı yaptıktan sonra yine ipimi ilk bağladığım bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle sık iğne ile kapattıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimizin motif aşaması da bu kadar bugünkü. Evet arkadaşlar, tüm modellerde olduğu gibi ipi tersten yakıyoruz ve tersten nemli bir bezle hafif bastırarak ütülüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugünkü modelimiz bu kadar. Yapım aşaması. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerinden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltmem lazım. Şöyle göstereyim. Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu kadar. Evet arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.